Mine Kırıkkanat, Damat. 21. yüzyılın birinci çeyreğinde küresel çapta bir krizle boğuşan dünyayı ne yazık ki uzun süredir bir iki istisna dışında vasat liderler yönetiyor. Üstelik ufukta bu vasat liderlerin yerini alacak dahiler de görünmüyor. Kurtarıcılar gerektiğinde ortaya çıkar, zorlu politikacıları zor zamanlar yetiştirir derler. İşte size zor zaman. Küresel salgın küresel ekonomiyi çökertiyor, dünya düzeni sallanıyor. Ama hiçbir devlet kurtarıcı olabilecek çapta bir yönder çıkaramıyor. Halen insanlığın kaderini elinde tutan egemenlerin toplu çapsızlığı, İkinci Dünya Savaşı ufkunda sıralanan liderlere bakınca daha iyi anlaşılıyor. İyilik ve kötülük sınıflamasından bağımsız bakarsanız hasım takımları devler yönetiyor. Birinci kümede tabii ki Mussolini, Hitler, Churchill, Stalin, Roosevelt oynuyor. İkinci kümede Franco, De Gaulle ve İnönü ile hiç yabana atılmaz türden. Her biri karanlık ya da aydınlık birer yıldız olan bu oyunculardan en hayran olduğum kişilik savaşın galiplerinden Churchill'dir. Çelik gibi iradesi, entelektüel donanımı, nüktedan zekası, ressamlığı, yazarlığı, alkolikliği, puro düşkünlüğüyle efsaneleşen Winston Churchill zamana da dayanıklıydı. Onca viski ve puroya karşın 91 yaşına kadar yaşadı, 1965 yılında öldü. Churchill ömrünün sonuna doğru hareket yeteneğini kaybetmişti. Dizlerinin üstünde ekose bir battaniye günlerini uyuklayarak geçiriyordu. Öyle günlerden birinde tanınmış bir gazeteci Churchill'i ziyarete geldi. Yaşlı arslan diye anılan efsane önder çoğu kez konuşacak halde olmadığından yanında hep kızı ve damadı bulunuyordu. İngiliz gazeteci Churchill'e çağdaşı ve hasımları Stalin, Mussolini ile Hitler'den hangisini daha çok takdir ettiğini sordu. Churchill yanıt vermedi çünkü uyukluyordu. Damadı soruyu yineleyen gazeteciye ısrar etmeyin dedi. Duymaz ve anlamaz. İyice bunadı. Koltuğa yayılan iri gövdeyi örten ekose battaniye birden kıpırdadı ve Churchill kurnaz gözlerini aralayıp gayet anlaşılır bir ifadeyle Mussolini'yi çok takdir ederim deyiverdi. Yanındakiler tarih öncesi bir dinozor canlanmışçasına çarpılmışlardı. Gazeteci şaşkınlıkla sordu. Peki neden? Churchill tısladı. Çünkü damadını kurşuna dizdirdi. Faşizmin fikir babalığı vasat bilgi toplumlarında Hitler'e atfedilir. Oysa faşist ideolojinin kurucu önderi Mussolini olup Antik Roma'nın yapılanmasından esinlendiği rejim biçimi Hitler'in Cermen yorumuyla zirveye taşınmıştır. Galeazzo Ciano, İtalya'nın aristokrat familyası Cortellazzo ve Buccari Kontluğu'nun iyi yetişmiş, sekse düşkün, çapkınlığıyla ünlü veliahtıydı. Kont babası Amiral Costanzo Ciano, İtalyan Nasyonel Faşist Parti'nin kurucu üyesiydi ve baba oğul Mussolini'nin 1922'de başladığı Roma yürüyüşü, yani iktidara doğru çıktığı yolda faşist liderin yanında yer almışlardı.
Benito Mussolini büyük kızı Edda'yı Galeazzo Ciano ile evlendirmekle hem kendisine destek veren büyük ve aristokrat bir aileyi arkasına alıyor hem de parlak bir damada sahip oluyordu. Mussolini'nin Dışişleri Bakanı atadığı damat Ciano kısa sürede liderin güvenini kazandı. Faşist Parti'de 2 numaraya yükseldi. Kayınpederine akıl hocalığı yapıyor, ülkenin kaderine yön veriyordu. İtalyan halkı mesajı aldı. Kısaca reis diye anılan Mussolini'nin veliahtı damattı. Mussolini fikirlerinden feyz almasına karşın deli olduğuna hükmettiği Hitler'i sevmiyor, yarattığı faşist Almanya'yı da tehlikeli buluyordu. Zaten Hitler de onu küçümsüyor, yakın çevresine gösteriş meraklısı bir palyaço olduğunu söylüyordu. İtalya'nın faşist yönderini Hitler'le hiç olmazsa görünüşte iyi ilişkiler kurmaya ve İtalya'yı Almanya'nın yanı sıra savaşa girmeye veliaht damadı Ciano ikna etti. Ne var ki aynı damat mihver devletleri savaşta müttefik devletler karşısında yenilgiye uğramaya başlayınca fikir değiştirdi. İtalya'yı faşist mihver devletleri ittifakından çıkarmaya çalıştı. Başaramadı ama Hitler'i öfkelendirdi. Derken 1943'te Mussolini'yi iktidardan devirip tutuklamak için kurulan komploda yer aldı. Komplo başarısızlığa uğrayınca Mussolini torunlarının babasını öldürtmekte tereddüt etti. Ama Almanya bastırınca damat tutuklandı, Verona'da yargılandı ve idama mahkum edildi. Mussolini başta büyük kızı ve torunları Ciano'yu kurtarmak için araya giren kimseyle görüşmeyi kabul etmedi. Kararını vermişti. Düşük veliaht ve gözden çıkarılan damat Galeazzo Ciano 11 Ocak 1944'te bağlandığı iskemlede hainlere yapıldığı gibi sırtından vurularak kurşuna dizildi. Cesur olduğunu göstermek amacıyla son anda idam mangasına yüzünü dönmeye çalıştığı için kafasına fazladan 2 kurşun daha sıkıldı. Günümüzde infazlar bile vasat. Mine Kırıkkanat.